Sevgili dostlar, hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz. Efendim, Kitap Dünyası programıyla tekrar huzurlarınızdayız kıymetli dinleyenlerimiz. Erkam Radyo'da şu an radyoları başında bizleri dinleyen siz sevgili kitap dostlarını en kalbi duygularımızla ve muhabbetlerimizle selamlıyoruz kıymetli dinleyenlerimiz. Yeni bir programla ve yeni konularla inşallah huzurlarınızdayız. Ve programın bize ayrılan süresi içerisinde inşallah sizlere yeni çıkan kitaplardan haber vereceğiz sevgili dinleyenlerimiz. Efendim, 15 Temmuz, yarın 15 Temmuz 2023 yılındayız. 2016 yılında efendim bu elim hadise 15 Temmuz darbe girişimi malumunuz olduğu üzere olmuştu. Ve 250 civarında insanımız şehit oldu. Türkiye'miz, milletimiz önemli bir badireyi atlattı ve büyük bir travma yaşamış olduk bütün bir millet olarak. Bu vesileyle 15 Temmuz'un tabii ki acılarını tekrar hatırlıyoruz ve burada bu olaylarda şehit olan, vefat eden bütün kardeşlerimize de Allah'tan rahmet diliyoruz. Arkada kalanlara da sabırlar niyaz ediyoruz. Elbette ki bu hadiseyle alakalı geçtiğimiz programlarda farklı çalışmaları, farklı kitapları sizlerle paylaşmıştık. Tabii ki insanların, milletlerin, cemiyetlerin, toplumların tarihlerinde bu ve benzeri olayların arkasından onun edebiyatı oluşuyor ve bu hadiselerle ilgili kitaplar yazılıyor, çalışmalar yapılıyor. Ancak her ne olursa olsun bu tür hadiselerin yaşanmaması noktasında temennimizi efendim bir kere daha tekrar edelim. Konunun tabii ki uzmanları ya da bu konunun efendim daha çok yakınında, içinde olan insanların değerlendirmeleri ya da bu hadiseyi, bu elim olayı efendim bizatihi yaşayan, ki biz de o günlerde efendim 15 Temmuz darbe girişiminin olduğu günlerde millet olarak hep beraber bu hadiseye, bu olaya efendim tepkimizi göstermiş olduk, düşüncelerimizi zikretmiş olduk. Bundan sonra da tabii ki bunları söylemekten geri durmamak gerekiyor, söylemek gerekiyor. Çünkü bir millet olma, millet olma şuuru en asgari düzeyde bir takım konularda ittifak halinde olmak gerekiyor. Elbette ki herkesin kendi dünya görüşü, kendi efendim farklı anlayışları olabilir. Ancak bazı konular vardır ki bu ülkede yaşıyor isek, eğer bu topraklarda yaşıyor, bu ülkenin ekmeğini yiyor, bu ülkenin havasını efendim soluyorsak, o zaman bu ülkenin bir takım ortak değerlerini hep beraber kabul etmek, savunmak ve yaşatmak zorundayız. Buradan baktığımızda mevzuya, dolayısıyla dinimiz, ırkımız, dilimiz, mezhebimiz, meşrebimiz ne olursa olsun her birimiz bir ortak vatan duygusu içerisinde, ortak bir bayrağın altında ve efendim bir millet olma şuuruyla sevgili dinleyenlerimiz bu ülkede yaşamaya devam etmek zorundayız. Farklılıklara da tabii ki elbette ki azami derecede saygı duymak gerekiyor. Ancak bu farklılıklar başka insanların değerlerini, başka insanların düşüncelerini, başka insanların hayatını efendim etkileyecek, görmezlikten gelecek bir farklılık da olmaması gerekiyor. Çünkü bizim ülkemiz bir İslam toprağı, Müslümanların yaşadığı topraklar ve bizim ülkemizin insanları Müslümanlardan oluşuyor. Dolayısıyla Müslümanların yaşamış olduğu İslam toprağı olan bu ülkemizde, bu topraklarda bunlara ters, İslam'a mugayir efendim davranışlar, düşüncelerin de efendim olmaması gerekiyor kıymetli dinleyenlerimiz. Saygı derken tabii ki İslam düşmanlarına, Allah düşmanlarına, din düşmanlarına, ülke vatan düşmanlarına elbette ki saygı duymak diye bir şey söz konusu değil. Saygıdeğer olmadıklarından dolayı bu ayrımları da yapmamız gerekiyor. Böylelikle programımızın bu ilk dakikalarında bu elim hadiseyi, bu menfur olayı 15 Temmuz darbe girişimini tekrar hatırlatarak sevgili dinleyenlerimize, vefat eden, şehit olan kardeşlerimize de inşallah fatihalar okuruz sevgili dostlar. Efendim önümde çok güzel kitaplar var. İnşallah bu kitapları siz kıymetli dostlarımıza aktarmaya devam edeceğim, aktarmaya çalışacağım. Eski bir baskısı olan ve çok güzel bir konuyu ihtiva eden 64 sayfadan oluşan güzel bir çalışma. Bu kitabı bilemiyorum doğrusu yayın evi baskısını yapıyor mu? Şüphesiz yapıyordur ama benim elimde olan 1995 yılında basılmış baskısı Bir Mürşidin Mektupları ismini taşıyor. Mevla el-Arabi ed-Darkavi efendim Hazretlerinin telif ettiği, onun mektuplarından oluşan, İnsan Yayınlarından çıkan ve İbrahim Kalın'ın tercüme etmiş olduğu bir çalışma. İbrahim Kalın beyefendi malumunuz olduğu üzere şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin MİT müsteşarı olarak görev yapıyor. Gerçekten kaliteli bir insan.
Çok yönlü bir insan. Bu da o çok yönlülük özelliğini bize gösteren başka bir tarafı. Bu kitabı da 1995 yılında bu kitap basılmış. O yıllarda tercüme etmiş bu çalışmayı İbrahim Kalın. Şeyh El-Arabi Ed-Darkavi'nin efendim mektupları. İngilizceden tabii ki bu tercüme edilmiş. İngilizce'de yayına hazırlayan Titus efendim Burkhardt isimli bir zat bunu İngilizce hazırlamış. İbrahim Kalın da bu kitabı bize Türkçe'ye kazandırmış. İnsan Yayınlarından da bu kitap neşredilmiş kıymetli dostlarımız. Bir Mürşidin Mektupları isimli bu çalışmayı Nadir Kitap'tan temin ettim bendeniz. Sizler de Nadir Kitap'tan bu Nadir Kitap internet sitesinden bu çalışmayı arzu eden kardeşlerimiz elde edebilirler. Ön sözünde tabii detaylı bir bilgilendirme söz konusu. Şöyle ki Şazili tarikatının şeyhi olan Ebul Hasan Eşşazili'nin kurmuş olduğu Şazeli tarikatının Fas kolunu efendim oluşturuyor bu kitabın müellifi Şeyh Darkavi sevgili dinleyenlerimiz. Kendi ifadesine göre El Arabi olarak bilinen Şeyhi Mevla El-İmrani ile 1767 yılında karşılaşıyor. Bu şeyhin kendisi de Şazili Şeyhi Mevla El-Arabi El-Fasi'nin müridi. Yani bir şöyle burada biraz tabi detaylı bilgiler var, isimler var. Efendim bir tarikat silsilesinden vesaire bahsediliyor. Ancak şunu ifade edelim. Kitabın müellifi, yani bu mektupları yazan Şeyh Darkavi Fas asıllı bir insan ve kendisi de 13. yüzyılda Şazeli tarikatı olarak kurulan Ebul Hasan Eşşazeli'nin tarikatından, onun efendim silsilesinden gelen bir zatı muhterem sevgili dinleyenlerimiz. Tabii bu Şazeli tarikatı malumunuz olduğu üzere daha çok Fas, efendim Bangladeş, Tunus gibi ülkelerde, Libya gibi ülkelerde yaygınlaşmış. Ebul Hasan Eşşazeli'nin kurmuş olduğu bir tarikat. O ülkelerde efendim neşvu nema bulmuş bir tarikat. Bizim coğrafyamızda malumunuz olduğu üzere sevgili dinleyenlerimiz daha çok Nakşibendi tarikatı efendim Kadiri tarikatı, Rıfai tarikatı gibi tarikatlar yaygınlaşmış. Yani bizim coğrafya dediğimiz efendim Osmanlı coğrafyası olarak işte Türkiye, Irak, Suriye ve tabii ki Nakşibendi tarikatının yine yaygınlaştığı, doğup büyüdüğü belki işte Özbekistan, Semerkant, Buhara gibi yerler. Diğer taraftan Hindistan'da yaygınlaşıyor. İmam Rabbani Hazretleri'nin Hindistanlı olması hasebiyle, Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri Bağdatlı olması hasebiyle Halidi kolu olarak yaygınlaşmış oluyor. Bu tarikatları tabii ki bir ağaca benzetirsek sevgili dinleyenlerimiz, büyük bir ağaca benzetirsek her birisinin efendim dalları belli bir noktada ana gövdeyle buluşuyor ve ana gövdede tabii ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ulaşıyor. Tasavvuf ve tarikatlar konusu önemli bir mevzu tabii ki. Bu konuda birçok kitapta yayınlanıyor, yeni yeni eserler de çıkıyor. İnşallah o faslı başka bir programda inşallah dilimizin döndüğünce izah etmeye çalışırız. Evet, bir mürşidin mektuplarına ön sözü Martin Lings yazmış. Az önce verdiğimiz bilgiler de bu çerçevedeydi sevgili dinleyenlerimiz. İlk mektuptan şöyle birkaç efendim bölüm size aktarmak istiyorum. Hem kitabında biraz daha muhtevasına vakıf olmuş oluruz. Şeyh Darkavi'nin ifadeleriyle Türkçe'ye çevrilmiş konularda şu cümleleri görüyoruz sevgili dinleyenlerimiz. Birinci mektup olarak alınan: hakikatlerin idrakine ulaşmak için yolunun kısalmasını istiyorsan, hakikatlerin idrakine ulaşmak için yolunun kısalmasını istiyorsan, Kur'an'da emredilenlere ve kişinin ihtiyarına bırakılmış nafilelerle ilgili tavsiyelere sımsıkı sarıl. Allah'a ibadet için gerekli olan zahiri bilgileri öğren, fakat buraya takılıp kalma, zira senden istenen bu zahiri bilgileri uzun uzadıya tahsil etmek değil, manevi bilgi alanında derinleşmektir. Haset edenlere karşı mücadele et, harikulade halleri göreceksin. Bil ki vasfı asli tıpkı dindar insanların dini gibi sufilerin tasavvufundan başka bir şey değildir. Allah'ın laneti yalancıların üzerine olsun.
Şimdi tabii ki bir şeriata, efendim, şeriatın esaslarına, İslam'ın gerçek manada bozulmamış, efendim, farklı şekillerde yorumlanmamış konularına bizi davet ediyor. Asıl olan Kur'an'da emredilenlerdir diyor ve senin ihtiyarına, senin tercihine bırakılmış olan nafilelere de sımsıkı sarıl diyor. Ve hiçbir zaman burada zahiri bilgileri ana gaye haline getirme. Yani insan, kısaca şöyle biraz daha açabilirsek bu konuyu sevgili dinleyenlerimiz, aslında dünyada insanın yapmış olduğu veya içinde bulunmuş olduğu her neyse, ilim tahsili olabilir bu, kazanç olabilir, makam, mevki, kariyer mücadeleleri olabilir, daha doğrusu bu noktalarda çalışmalar olabilir. Ancak her birisi insanı manevi derinleşmeye götürmesi gerekiyor. Kazandığımız para bizi Allah'a götürmüyorsa, kazandığımız efendim başarılar, elde ettiğimiz bilgiler, ilim bizi Rabbimize götürmüyorsa, bizi iyi insan olmaya, bizi iyi bir Müslüman olmaya götürmüyorsa, o zaman bunlara takılıp kalma diyor Şeyh Darkavi Hazretleri. Keza hislerinden daima uzak dur. Çünkü hissiyat maneviyatın zıddıdır ve zıtların ittisali muhaldir. Hislerini güçlendirdiğin ölçüde ruhu zayıflatırsın. Ruhun güçlendiği oranda da hislerin zayıflar. Seyr-i sülûkunun bidayetinde Efendimizin başına ne geldiğini dinle. Efendimiz 3 ölçek buğdayı harman etmiş ve bunu efendisine söylemeye gitmişti. Yani kendi efendisinden bahsediyor tabi, Peygamber Efendimiz'den değil. Şeyh el-Arabi bin Abdullah ona dedi ki, hissiyat alanında yükseldiğinde ruhiyat alanında küçülür ve ruhiyat alanında olgunlaştığında hissiyat alanında küçülürsün. Yani insanın manevi anlamda ruhunu besleyecek olan işlere yoğunlaşması gerektiğini ifade ediyor. Devam ediyor tabi mektuplar sevgili dinleyenlerimiz. Şöyle bir cümleyi de ifade edelim sizlere. Fakirin kendini her şeyden arındırdığı halde huzuru ilahide bulunamayacağını kavrayamıyorsunuz. Hayır, bu mümkün değil. Çünkü manevi himmetini yaratılmışın üzerine çıkartan kişi yaratana ulaşır ve ona ulaşmak onu bilmektir. Öyleyse bel bağladığın şeyleri ne olursa olsun cesurca terk et ve onlara güvenme. Yani Cenab-ı Hakk'a güven ve onun dışındaki hiçbir şeye de ne bel bağla ne de onlara güven.
Senden başkasına rıza gösteren helak olup gider ve senden uzak şeylere yönelen kaybeder. Terk ettiğin şeyler geri, geri gelebilir. Fakat o seni terk ederse Rabbinin yerini alacak hiçbir şey yoktur. Önemli olan dünya ve dünyanın içindeki gelip geçici olan şeylere iltifat etmemek, onlara bağlanmamak. Çünkü onlar gittiği zaman geri gelmez ve bunlardan dolayı kaybettiğin haşa Rabbin varsa, seni terk eden daha doğrusu terk ettiğin bir Rabbin varsa o zaman bu da geri gelmez. Onun için Cenab-ı Hakk'a ve onun yoluna sımsıkı sarılmak lazım diyor Şeyh Darkavi Hazretleri. Nefis uçsuz bucaksız bir şeydir. Bütünüyle kozmosdur. Çünkü onun kopyasıdır. Alemde bulunan her şey nefiste mevcuttur. Aynı şekilde nefiste bulunan her şey de alemde mevcuttur. Şu halde nefsinin efendisi olan tüm alemin efendisi olmuştur. Keza nefsinin kölesi olan da yine aynı şekilde tüm alemin kölesi olmuştur. Size karşı kim husumet gösterirse göstersin onunla uğraşmayın. Rabbinizin ne emrettiğine bakın. Kendinizi de savunmaya kalkmayın. Çünkü Cenab-ı Hak sizi savunacak ve durumunuzu dikkate alacaktır. Fakat siz kendinizi savunmaya kalkar ve kendi davanızla ilgilenirseniz o bu işi size terk eder. Siz ise güçsüz varlıklarsınız çünkü her şeye güç yetirebilen ancak Cenab-ı Hak'tır diye nefsin tarifini yapıyor ve insanın nefsinin de adeta bir alem olduğunu, nefsine köle olanın alemin kölesi, nefsini yenenin, nefsinin efendisi olanın da alemin efendisi olacağını burada ifade ediyor Şeyh Darkavi Hazretleri sevgili dinleyenlerimiz. Efendim bu güzel çalışmayı sizlere tavsiye ediyoruz. Tekrar edelim. Bir Mürşidin Mektupları isimli Şeyh El-Arabi Ed-Darkavi, Faslı bir müellif ve onu tercüme eden bize Profesör Doktor İbrahim Kalın Türkçemize kazandırmış. İnsan Yayınlarından çıkan bu ince ama muhtevası çok derin olan bu kitabı siz sevgili dostlarımıza tavsiye ediyoruz kıymetli dinleyenlerimiz. Efendim bu vesileyle kısa bir araya gidelim ve aranın ardından yeni çıkan kitaplar var Erkam Yayınlarından. O kitaplardan inşallah bahsedelim.
Sevgili dostlar, tekrar huzurlarınızdayız. Kitap Dünyası programında radyolarını yeni açan siz sevgili Erkam dostlarını, Erkam Radyo dostlarını tekrar selamlıyoruz. Ve Kitap Dünyası programına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Efendim, ikinci bölümde ilk dakikalarında şöyle bir haberle de devam edelim. Bendenizin 2013 yılının Eylül ayından itibaren Erkam Radyo'da yapmış olduğum bu Kitap Dünyası programının İnşallah eski kayıtlarını kendi kanalımızda, yani Salih Zeki Meriç YouTube kanalında inşallah video şeklinde yayınlamaya başladık. Arzu eden kardeşlerimiz oradan da dinleyebilirler. Biraz daha efendim konuları belirgin bir vaziyette görünür halde orada bir ses dosyası şeklinde inşallah sizlerle buluşmaya devam ediyor. Tabii bu programların arşivleri Erkam Radyo'nun Kitap Dünyası programı arşivi olarak da Erkam Radyo'da da mevcudiyetini koruyor. Tabii 2013 yılından bugüne her hafta sizlerle buluşuyoruz. Hamdolsun Cenab-ı Hakk'a bize bu fırsatı verdiğinden dolayı. Buradaki konuşulan konuların içerisinde elbette ki faydaya matuf olan konular, cümleler varsa inşallah onlar da daha çok kardeşimize, daha çok kitap dostuna ulaşır ve güzellikleri, iyilikleri, güzel sözleri inşallah çoğaltma adına buradaki güzel kitapların daha çok insana ulaşması noktasında bir katkısı olur diye düşünüyoruz. O yüzden inşallah YouTube kanalı olarak da Salih Zeki Meriç YouTube kanalından da bizleri bu Kitap Dünyası programında yayınlanan programlarımızı takip etmenizi istirham ediyoruz sizlerden sevgili dinleyenlerimiz. Erkam Yayınları'nın yeni bir markası, bir yıldan fazla oldu, 2 yıldan beri yeni bir marka olarak efendim kitap yayınlayan Erkam Akademi'den yeni güzel kitaplar çıktı sevgili dinleyenlerimiz. Bu kitapları da şöyle kısaca bunları da zikrederek, onlara temas ederek inşallah programımızı sürdürelim sevgili dinleyenlerimiz. Doçent Doktor Murat Kaya Bey'in bir tercümesi yayınlandı Erkam Akademi markasıyla. Kur'an'ın Nasih ve Mensuh Ayetleri, Ebu'l-Fereç Abdurrahman İbnül Cevzi Hazretlerinin kaleme aldığı güzel bir çalışma sevgili dinleyenlerimiz. Murat Kaya Bey de Sabahattin Zaim Üniversitesi'nde efendim öğretim üyeliği yapan hocalarımızdan, aynı zamanda Erkam Yayınlarından da kitapları neşrediliyor. İbnül Cevzi bu eserinde seleften muttasıl senetle gelen rivayetleri nakletmiştir.
Sahabe, tabi'in ve etbaut tabi'inin müfessirlerinden, mezhep imamlarından ve önde gelen alimlerinden, büyük muhaddislerden ve rivayet tefsirinde meşhur müfessirlerden nakillerde bulunmuş bu elimdeki çalışmada ve farklı tariklerle senetleri zikretmiş. Ancak biz kolay okunabilmesi için tercümede senetleri ortadan kaldırdık. Elinizdeki tercümeyi Muhammed Eşref Ali el-Malbari'nin Nevasihül Kur'an ismiyle gerçekleştirdiği neşirden yaptık diyor yazarımız Murat Kaya. İlk asırda nes mefhumu genişti. Bir hükümde meydana gelen her türlü değişime nesih deniliyordu. İnsa yani unutturma, istisna, tahsis, takyit, tafsil, tedric, beyan, bedel ve müteşabih için nesih kavramı kullanılıyordu. Bu sebeple nesihle ilgili ayetlerin sayısı çok görünmektedir. Dolayısıyla bu kitapta da Kur'an'ın nasih ve mensuh ayetleri olarak müfessirler tarafından kabul edilen ayeti kerimeler sevgili dinleyenlerimiz alınmış ve her birisi her surede hangi ayeti kerimeler var ise onlar da ayrı bölümler olarak buraya alınmış. Ali İmran suresinde, Nisa suresinde, Maide suresinde kendisine nes olduğu iddia edilen ayetler. En'am suresinde kendisine nes olduğu iddia edilen ayetler gibi sevgili dinleyenlerimiz, burada bütün surelerde bunları görüyoruz kıymetli dinleyenlerimiz. Surelerdeki ayetlerin hangileri olduğunu hocalarımız almışlar. Bu tabii ki Kur'an ilimlerine, tefsir ilimlerine ilgi duyan sevgili kardeşlerimizin, dostlarımızın ve hocalarımızın ilgi duyacakları ve kütüphanelerinde bulundurmaları gereken bir çalışma. Kur'an ilimleri tabii ki çok geniş bir alanı kapsıyor. Tefsir, tefsir usulü, Kur'an'da geçen kıssalar, Kur'an kavramları, muhkem ayetler, müteşabih ayetler gibi işte az önce zikrettiğimiz bu kitabın da konusunu oluşturan nasih ve mensuh konusu. Tabii ki bütün bunlar Kur'an'la ilgili farklı farklı konular sevgili dinleyenlerimiz. Kur'an'ın zaten kendisi büyük bir derya, anlamak ve Kur'an-ı Kerim'i okuyabilmek. Ancak bir Müslümanın en asgari düzeyde ifade edecek olursak Kur'an-ı Kerim'i mutlaka o Arapçasından okuyabilmesi lazım.
Bazı sureleri, bazı konuları daha doğrusu mealinden okuyarak vakıf olması lazım. Kur'an-ı Kerim'de geçen peygamber kıssaları, özellikle ki günümüze çok mesajları olan peygamber kıssalarını mutlaka hem Kur'an-ı Kerim'den hem de ayrıca İslam tarihi olarak okumak gerekiyor. Ve Kur'ani kavramlar olarak zikredilen en basit anlamında bir genel kültür olarak da diyelim, yani ayet nedir, hadis nedir, secde nedir, cüz nedir, hizip nedir, tilavet secdesi nedir gibi muhkem ayet, müteşabih ayet, nasih, mensuh, ahkam ayetleri vesaire. Bunlar gibi Kur'an'a ait kavramları da bir Müslümanın bilmesi gerekiyor kıymetli dinleyenlerimiz. İşte bu anlamda da hazırlanmış böyle güzel bir kitabı Erkam Akademi siz sevgili dostlarımıza, sevgili kardeşlerimize sunmuş oldu. Erkam Akademi'den kısaca bahsedecek olursak sevgili dinleyenlerimiz, Erkam Yayınları tabii ki çok köklü bir yayın evi. 1979 yılından beri ülkemizde yayıncılık yapıyor ve yüzlerce kitap neşretmiş Türkçe olarak ve son yıllarda da, son 10-15 yılda da 60 farklı dilde 1000'den fazla farklı dile kitapları tercüme edilmiş. Dünyanın birçok ülkesinde, Afrika'dan Orta Asya'ya, Balkanlardan Avrupa'ya kadar birçok ülkeye Erkam Yayınları'nın o ülkenin dillerinde kitapları ulaştırılıyor, yayınlanmaya devam ediyor. Yani bugün Erkam Yayınları tabii ki ana marka olarak Erkam Yayınları ama alt markaları olarak Altınoluk Dergisi, Ser Kitap, kampanya kitapları, Erkam Çocuk yayınlarının altında birçok marka var. İşte bu markalardan bir tanesi de Erkam Yayınları'nın altında Erkam Akademi, özellikle akademik çalışma yapan hocalarımızın, öğretim üyesi hocalarımızın kitaplarını, akademik çalışmalarını yayınlama noktasında oluşturulmuş ve bu minvalde de şu ana kadar 20'den fazla kitabın neşredildiği bir marka olmuş oldu. Bu vesileyle sizler de bizleri şu an radyoları başına dinleyen kardeşlerimizden, hocalarımızdan varsa yüksek lisans tezi, doktora tezi, doçentlik tezi vesaire bu anlamda akademik çalışmalar varsa onları Erkam yayınlarına, Erkam Akademi markasıyla yayınlanmak üzere gönderebilirsiniz. İnşallah Erkam Yayınları da bunu değerlendirmiş olur kıymetli dinleyenlerimiz. Murat Kaya Bey'in de bu çalışması bu anlamda çıkan kitaplardan bir tanesi sevgili dinleyenlerimiz.
Efendim, Kitap Dünyası programının burada sonuna gelmiş bulunuyoruz sevgili dinleyenlerimiz. Tekrardan 15 Temmuz vesilesiyle ülkemizin farklı yerlerinde anma programları yapılacak. Bunlara mümkün mertebe katılmaya çalışalım. Milletimizin birliği, dirliği, efendim vahdeti çok önemli. Bu anlamda bize düşen ne varsa elimizden geldiği kadar destek olalım inşallah. Sevgili dinleyenlerimiz, tekrar 15 Temmuz'da şehit olan kardeşlerimize de Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyoruz. Arkada kalan yakınlarına, dostlarına, sevenlerine de vefat eden insanların sabrı cemil niyaz ediyoruz sevgili dinleyenlerimiz. Haftaya yine aynı gün ve saatte buluşmak ümidiyle hepinizi Rabbimize emanet ediyoruz. Hoşça kalın, hayırla kalın. Allah'a emanet olunuz efendim.